Bastım seni. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Minecraft oynuyor.
Minecraft oynuyorsun. Bu odanın hali ne? Arkadaşlar odanın haline bakar mısınız? Odanın içi felaket. Öncelikle hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Şunun tipine bakın Allah aşkına. Bugün hemen şipşak basmışken odalarını bir odalarını temizleyelim. Bu odanın hali ne ya? Yatakta her şey var, yerlere bakın, oyuncaklara bakın ya. Çok ayıp. Siz de bizimle beraber hazırsanız temizliğe başlayalım. Hemen o bilgisayarı kapat. Kapat bilgisayarı. Bilgisayarı kapat.
Hayır.
Kapat. Hadi. Hadi.
Çok sıcak ama. Hayır sakın.
O zaman kapat. Geri geri sayıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir. Şu kapağını da açmışlar. Allah'ım örtüler her yerde.
Nefes alıyor, nefes.
Nefes alıyor. Allah aşkına bu ne ya?
Hava alıyor, havalı.
Şuraya bakın ya. Kalk başlayalım. Haydi temizlik. Haydi hemen malzeme, malzemelerimizi alıp gelelim hadi kalkın. Tripodumuzu kurduk. Odamız burada. <laughs> Buraya gel. Yamağımız burada. Git ötekini de al gel. Git diğerkini de al gel. Koş.
Diğer hangisi?
Yamak.
He?
Osmiş.
Ha.
Tut bacağından getir gel. Yakaladık. Yaktık demişim. Sen neredesin? Odanın hali ne?
İstemiyorum.
Al şunu.
Bana ne? Benden çık. Ee,
Buraya gel. Hemencik önce bir yatakları toplayalım arkadaşlar. Bir güzel süpürge, sonra bir toz alma. Mis gibi olsun. Hadi önce taş kağıt makas yapıyoruz. Bekle. Görev dağılımı. Şimdiki taş kağıt makas kazanan yatakları toplamaktan kurtulacak. Tamam mı?
tamam.
Beri gelin de kamera sizi de çeksin. Gel sen de. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ha ben kazandım. Yay! İkiniz topluyoruz yatakları.
Yay!
Hayır, yatakları topluyorsunuz ikiniz.
Ama şey yapalım, bir kişi yapsın, o sırada bir kişi başka bir görev yapsın.
Yatakları topluyorlar.
<laughs> Anne hayır hayır.
Yatakları. Yatakları. Hadi. Ne?
Bir kişi ba- başka başka bir görev yapsın ka- kazansın.
Bir kere daha.
Tamam o zaman evet.
Tamam. Ee, ne görev yapsın?
Hayır, yatakları toplayacak işte. Yatakları toplayacak kaybeden.
Ha tamam. Taş, kağıt, makas.
Oscar kaldı. Hadi Oscar şimdi
Ama ben yatak toplamayı bilmiyorum.
yardım edelim bari fakire.
<laughs>
Şunu at yere. Şunları al.
Eşyalarımı atmayın.
Topla. Güzel.
İlk önce şunu kaldırsa mıydınız?
Sokuşturun güzelce.
Oscar'ın görevi Oscar yapmıyor. Kaçıyor.
Yo yapıyor.
Yapıyor.
Allah! Allah aşkına ya! Bu kulaklığın burada ne işi var? O yastığı koy. Kapat yastığı güzel.
Oscar'ın maksimum yastık kabartması. Bizim hızlı hızlılık şirketi değil, mızlılık şirketi. <laughs> Mızgıllar şirketi.
Hadi toplayın.
Mızgıllar ne ya?
Çekin. Tamam. Ucunu düzeltelim. Şurası düzeltelim. Tamam. Burası tamam. Şimdi buraya. Come on baby. Come on. Al şeyi kulaklığı.
Eşyalarınızı alır mısınız?
Üstünden çek onu. Evet. Devam ediyoruz tekrar arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi ver şeyleri.
Anne kulaklığa dikkat et. Ben onu oraya asıyorum.
Kırılacak bir gün ha.
Bir şey olmaz.
Hoca para verdik o kadar.
<laughs>
Dur ters sarıyorsun. Öyle saracağım.
Oscar hiç güzel yapamıyor. Annem de hiç güzel yapamıyor. Bir ben güzel yapıyorum.
Ya.
<laughs> Bakın çok yardım ediyorum ben size.
Hadi bakalım bebekleri düzeltin.
Arkadaşlar ablam hiç güzel yapamıyor.
Hadi bebekleri düzeltin. Bu gördüğünüz ayıcıkların hepsiyle yatıyorlar.
<laughs>
Oğuzkan beş tane ayıyla yatıyor. Feraye üç tane.
Yo valla ben sadece bununla yatıyorum. Artık.
Oğuzkan gerçekten hepsi yatıyor arkadaşlar.
Evet gel bunu göstereyim.
Gece size bir ara videosunu çekerim onun. Eğer uyuduğu bir ana, eğer ben de uyumazsam <laughs> böyle gösteririm size. Evet şimdi yerden kirlileri kim toplayacak?
Sıradaki görev. Yine iki defa yapacağız değil mi böyle?
Evet, kaybeden toplar.
Bu sefer yapar yalnız. Yardım yardım yok.
Aynen. Hazır mısınız? iki, bir.
Bir, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen gittin direkt Oscar.
Çok güzel oldu. Hadi bakalım topla kirlileri. Hadi.
Vallahi direkt gitti.
Evet Feraye Hanım. Masanın üstünü kim toplayıp temizleyecek? Hadi hazır mısın?
O kolay iş.
Hadi bakalım.
Oscar gelmeyecek mi?
Hayır, o, o, o kendisi yapsın. Aa dur, yerdeki şeyleri al, alma şeyi. Bu. Masanın üstündeki ve yerdeki şeyleri alma. Tamam mı?
Tamam. Zımbırtıları.
Hazır mısın? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kaybettim ya. Şaka yapıyorsun ya.
Kısa günün kârı arkadaşlar.
Ay sakın.
Kamerayı aldık. Dur dur dur. Bakın arkadaşlar, evi temizlerseniz böyle ufak tefek sürprizlerle karşılaşabilirsiniz.
Hayır.
Al be al fakir. Senin parana ihtiyacım yok benim. Şuraya bakın ya. Buraya bakın ya. Resim mi yapıyorsunuz? Bilgisayar mı oynuyorsunuz?
Ben şanslıyım.
Şeyi ver Ferah, şu defteri ver arkasından. E, oraya yetişemiyorum. Çıt dosyanı da ver. Orada ne iş var mesela çıt dosyası, defterin falan?
Ben de bilmiyorum. Benim işim bitti.
Bitti mi?
En kolay benim işim.
Yeni taş kağıt makas yapıyoruz mu?
En kolay benim işim.
Bunu içine koy. Koy içine. Kaldıralım. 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 Kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım.
Kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım.
Kaplar ve araya reklam girdi. Şeyler. Şimdi şunu şimdilik şunları şuraya koy koyacağım çünkü e, tripod var.
Bilekliğimi aldınız değil mi?
Kapının arkasında koymam lazım. Evet, al bunları. Bunlar hepsi de aynı yere girecek. Yani kapının arkasında hepsi.
Hadi görev dağılımı yapalım bir de.
Evet, şimdi
Yerleri bence burayı yapalım ilk önce.
yerleri kim süpürecek? Bir de masa, masaların tozunu kim, e, kim alacak?
Ayrı ayrı olsun bence.
Önce masaların tozu için kapışıyoruz, tamam mı? Hazır mısınız? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oscar. Tamam, masanın tozu olsun o zaman. Feray, senle ikimiz e, süpürge için kapışıyoruz, tamam mı?
Masaların.
Kim süpürge çekecek, tamam mı? Hazır mısın? Taş, kağıt, makas.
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 Evet Bebito. Süpürge sende. Bana da arkadaşlar kapıların ve dolapların tozunu almak kaldı.
Oh, benim işim daha kısa.
Tripodu hemen ayarlayalım, gelelim.
Arkadaşlar peçeteyi görüyorsunuz.
Temizliğini görüyorsunuz arkadaşlar çocukların. Evet. Ben tabii ki de yüzey temizleme mendiliyle başlıyorum. Kapıları silelim.
<laughs> Güzel temizle, güzel gelin.
Ya bir müzik açasımız var ama telif yiyoruz arkadaşlar ya.
Özür dileyerek bunu yapıyorum. Hele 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 Antepli. Gel yanıma bir tatlı.
Bir dakika, bir dakika.
Anne kaç. Anne kaç. Anne kaç. Anne. Anne kaç. Anne vallahi kafanı da süpürürüm ha.
Bırak bana burada, ben çekeyim. Açalım şimdi şeyini.
Bedavaya işi kakaladım. Niye veriyorsun ya, sen ne güzel yapıyordun.
Şeyi bile getiriyorlar, burada bırakıyorlar ya.
Benim işim ablam o.
Prizlerde. Şuradan şöyle taşıyorum.
Elbette geri basın, basın yeri seremezden. Yok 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 Kamera önünden çekin. Kamera.
Feray sen de süpürge işlemi nihayet bitti.
Aa ben de bittim.
Ama kapının arası bak Feray burayı yapmamış. Ne biçim iş yapıyor ya, yarım yamalak.
Yamalı eşek gibi. En kolay işler bana geldi.
Tamam hadi toplayalım.
Dudağını getir, dudağını getir.
Toplayıp hemen geliyoruz arkadaşlar.
Dudağını getir.
Siz kapatın. Arkadaşlar temizlik bitti. Biz de bittik. Kısa kısa sürdü tabii ki de işimiz.
Biz de geldik.
<laughs> Sen ve tripod. Bak boynu bükük.
<laughs> Böyle.
Evet arkadaşlar şimdi size odanın son halini göstereyim. Hazır mısınız? Ta tam. Her taraf toplu. Temiz ve şu an beyaz sabun kokulu arkadaşlar. Bakalım masamızın üstüne. Bakın. Biraz önce nasıldı?
Ben yaptım. Hepsini ben yaptım.
Şimdi nasıl?
Hepsini ben yaptım.
Her yer çok güzel. Mis gibi yataklar toplandı. Bebekler düzeltildi.
Ve burada da ben.
Ben evet arkadaşlar.
Ben yaptım bildiğiniz kadarıyla. Yani ben yaptım.
Evet arkadaşlar.
Benim işlerim çok kolaydı. Bu enayi çok iş yaptı.
Çok ayıp. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
<laughs>
Böyle gizlice bir dahaki sefere böyle patadanak çıkacağımız çok bir oda turları, temizlik videoları istiyorsanız.
İyi kalbimiz enayimiz enayi. Bir dahaki sefer detaylı. Detaylı temizlik.
Evet detay temizlik yaparız o zaman. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bass in your face.